Kıyı Ege Belediyeler Birliği Temmuz ayı encümen toplantısı Efes Selçuk Belediyesi ev sahipliğinde e, yapıldı. Toplantıda birlik üyesi belediyeleri ilgilendiren önemli gündem maddeleri masaya yatırıldı. Toplantıya katılan belediye başkanları geçtiğimiz günlerde Efes Selçuk'ta meydana gelen orman yangınının ardından hem olası yangınlarda birlik üyelerin birbirine destek olma yollarını <clears throat> hem de yaşanan ekonomik krizden etkilenen belediyelerin çalışmalarını ele aldı.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği Temmuz ayı encümen toplantısı Efes Selçuk Belediyesi ev sahipliğinde Selçuk Efes Kent Belleği'nde yapıldı. Toplantıda birlik üyesi belediyeleri ilgilendiren önemli gündem maddeleri masaya yatırıldı. Toplantıya katılan belediye başkanları geçtiğimiz günlerde Efes Selçuk'ta meydana gelen orman yangınının ardından hem olası yangınlarda birlik üyelerinin birbirine destek olma yollarını hem de yaşanan ekonomik krizden etkilenen belediyelerin çalışmalarını ele aldı. Toplantıda belediyelerin ekonomik krizden nasıl etkilendiği ve yaşanan ekonomik krizi hafifletmek için hangi adımların atılabileceği üzerine geniş kapsamlı bir tartışma yürütüldü. Belediye başkanları ayrıca kaynaklarını verimli şekilde kullanma stratejileri ve işbirliği projeleri üzerine değerlendirmelerde bulundular.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği'mizin ikinci encümen toplantısını olağan genel kuruldan sonra Efes Selçuk'ta e, yapmaya karar vermiştik. Sağ olsun biz başkanımız bizi burada misafir etti ve çok da güzel ağırlıyor. E, toplantımızı biraz önce bitirdik ve özellikle üye belediyelerimizin sorunları üzerinde tartıştık. Tabii ki bu sorunların e, ilki ekonomik problemler. Çünkü gelirlerle belediye giderleri arasında çok ciddi bir fark oluştu son dönemde. Enflasyonist ortamda dövizin yükselmesi, akaryakıt fiyatları, enerji fiyatları, personel giderleri artık belediyeleri yönetilemez hale getirdi. O yüzden bu konuda neler yapabiliriz bunu tartıştık arkadaşlarımızla ve üye belediyelerimizden de bu konuda görüş istemeye burada karar verdik. Sonra bu görüşleri toparlayacağız. Hem biz de öneriler manzumesiyle bir yine teklif yapacağız hükümetimize, hem de yine birlikler, belediye birlikleri yoluyla mevzuat değişikliği gerekirse e, biz önererek en azından belediyelerimizi biraz rahatlatmayı planlıyoruz. Son dönemde biliyorsunuz bu vergi borçları, S G K borçları, şirketlerin borçları derken e, belediyeler de şu anda ciddi bir krize e, girmekteler. Çünkü belediye gelirleri genelde e, sabit kaldı son dönemde ama giderler sürekli artmakta. E, buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Vatandaşımız hizmet bekliyor. O yüzden bu çalışmaları yaptık. Sonra yine bölgemizdeki kuraklık, orman yangınları konusunda tartıştık. Toplumsal cinsiyet eşitliği konusunu masaya yatırdık. Belediyelerimize bu konuda nasıl destek olabiliriz? Yine hizmet içi eğitimler konusunda neler yapılabilir? Bunları Yine e, masaya yatırdık. Tasarruf tedbirleriyle ilgili e, zaten çok açık, net, sarih e, yazılan genelge. Neler yapılabilir, neler yapılamaz. Bunları zaten e, bütün belediyelerimiz artık biliyorlar, hakim arkadaşlar. Biz tam tersi belediye gelirlerini nasıl arttırırız ona bakıyoruz aslına bakarsanız. Çünkü şu andaki durumda gelirler ve giderler arasındaki farktan dolayı belediyeler, ilçe belediyeleri özellikle yönetilemez hale geldi. Bizim bu konuya kesinlikle bir çözüm üretmemiz gerekiyor. En azından e, zorlamamız ve bazı öneriler getirmemiz gerekiyordu. Bunları konuştuk.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği Encümeni bugün Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras önderliğinde Efes Selçuk'ta toplandı. Ben de Kıyı Ege Belediyeler Birliği Başkan Vekili olarak onlara ev sahibi yapmaktan bir Efes Selçuklu olarak ve Efes Selçuk Belediye Başkanı olarak da çok da mutluyum. Çünkü Kıyı Ege Belediyeler Birliği tüzüğü, tüzüğü gereği hem coğrafi olarak yapılarının birbirine benzerliği, hem sosyolojik olarak yapılarının birbirine benzerliği ve ekonomik anlamda da aynı dertlerden müstarip olmaları ve hali hazırda mevcut olan bu kriz yönetimi belediyeciliğine de e, kendi noktasında da cevap verebilecek niteliğe haiz olması ve ortak sorunlarımıza ortaklaşarak çözüm bulmak anlamında çok kıymetli bulduğum bir birliktir. Ve bu anlamda e, başta Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın ve daha sonrasında bütün encümen azalarının hep bir, hepsine birden yangınlardan hemen sonra acımızı teselli etmek için ve yangınlar esnasında da bizlere destek olmak için Efes Selçuk'ta bulunmalarından dolayı çok gurur duydum ve teşekkür ettiğimi beyan etmek istiyorum. Belediyelerin problemleri ortak ve belediyeler birebir halka temas eden, halkın sorunlarını çözen kurumlardır. O anlamda belediyelere karşı yapılmış olan bütün her şey aslında halka karşı yapılmıştır.